Tevbe suresi altmışıncı ayette sadakaların verileceği yerler anlatılıyor. Bu yerler arasında kalpleri ısındırılacaklar ifadesi de var. Bu ifade için şöyle diyorlar. Hani tam İslamiyet'e girmemiş, kalbi tam mütmain olmamış, daha tereddüt içinde. Hani bu kişilere e, para olarak, mal olarak sadaka yardımı yaparsak bunlara İslamiyet'i sevdiririz ve bunların kalbini ısındırırız ve bunlar Müslüman olurlar diye anlatıyorlar. Evet, yani ben de şimdi düşündüm. Mesela diyelim ki bizim mahalleye birileri taşındı. İşte neyse zaman geçti. Bir baktık ki meğerse onlar ineğe, ineğe tapan bir aile. Yani o inançtalar. Herkesin inancına. Kimisi ineğe tapar, kimisi denize tapar, kimisi puta tapar, kimisi yılana tapar. Ne bileyim yani herkesin bir inancı var, saygı duymak lazım. Diyelim ki o insanlar da ineğe tapan bir aile geldi. Daha sonra bir gün geliyorlar. Diyorlar ki biz sizi çok beğendik, iyi birisiniz. Misafirliğe geldik diyorlar falan. Ben de diyorum ki siz yanlış görmüşsünüz benim için. Her şeyi bildiğini zanneden bunak ihtiyarın teki derler falan diyorum. Onlar da diyorlar ki yok yok diyorlar, biz sizi beğendik diyorlar. Bizim diyorlar inancımız gereği bazı insanlara hediyeler veririz diyorlar. Biz inancımız gereği diyorlar. Ve geliyorlar bana bir tane ev hediye ediyorlar. Ev hediye ettikten sonra geliyorlar tabii inançlarıyla ilgili, ineğe tapmalarıyla ilgili, ne bileyim adetlerini, göreneklerini, inançlarıyla ilgili bana bilgi veriyorlar. İnanır mısınız? Evi görünce birden kalbim ısınıyor bu adamlara. Bunlar anlatıyorlar işte şöyle ineğe inanırız, şöyle ineğe hürmet ederiz falan.
Bana verilen evi düşündükçe, düşündükçe, düşündükçe bir kalbim ısınıyor ve diyorum ki inek hanımefendi zatı âlilerine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bildiğiniz gibi değil, kalbim bir ısındı, bir ısındı sormayın diyorum. Ve diyorum, kalbim o kadar ısındı ki diyorum ine, inek hanımefendiye. Hani evi verdiniz kalbim ısındı diye. Önceden diyorum her sene dana keserdim. Ama inek hanımefendinin evladıdır. Vazgeçtim, inanın size kalbim ısındı diye bundan sonra dana kesmeyeceğim diyorum. Ayrıca da diyorum ki inek hanımefendilerine lütfen söyleyin. E, beyefendi hani öküz beye de saygılarımı sunuyorum. Kalbim ısınmış çünkü. Önceden mesela birine kızdığım zaman ulan öküz diyordum. Diyorum ki inanın size kalbim ısındı. Bundan sonra kızdığım kişilere de ulan öküz de demeyeceğim diyorum. Niye? Kalbim bir ısınmış sormayın yani. Kolay mı yani? Evet, bizimkilere hak verdim. Birine para mal verince kalbi ısınıyor insan. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi baktılar, evi verince benim kalbim biraz ısındı. Bir dahaki geldiklerinde bir de altıma araba çekiyorlar mı? Oho, siz görün benim kalbim nasıl ısınıyor. Bırakın ısınmayı, inek hanımefendiye, ineğim benim, ineğim benim diye, mö diye seslenenim diyor, kurban <laughs> oldum diye şarkılar söylerim be. Ne demek? Yeter ki o evi arabayı versin. Bakın kalbim nasıl inanıyor, nasıl ısınıyor, nasıl yakınlık duyuyor. Arkadaşlar, şakalaştık, güldük, eğlendik. Gelelim doğrulara. Parayla malla ancak münafık alırsın. Kimseyi inandıramazsın. Evet. Şimdi gelelim doğrulara. Bakın, buradaki kalbi ısındırılacaklar, yaklaştırılacaklar ifadesi şu. Müslümanlara kal Müslümanlara karşı kalbi soğuk olan, Veya Müslümanlara karşı uzak olan, ısındırılacak, yakınlaştırılacak demek. Kalplerindeki kötülüklerden emin olunacaklar diye orada ifade var. Bu onu söylüyor bu ifade. Peki kimdir bunlar? Bunlar anlaşılır. Bunlar şu, şu kişilerdir. Herhangi bir yerin yetkili kişisidir. Amiridir. Mevki sahibidir. Yönetici, yöneticisidir. Ama Müslümanlara olan gıcıklığından, hoşnutsuzluğundan oradaki Müslümanlara eziyet eder. Sıkıntı eder. Zorluk çıkarır. İşlerini kötü götürür. Yani sıkıntı, eziyet, cefa verir onlara. İşte diyor, bunlarla görüşün, bunlarla anlaşın. Herkese nasıl davranıyorsa Müslümanlara da aynı şekilde davranmaları karşılığında bunlara da belli dönemlerde haraç verin diyorlar. Haraç verin. Niye? Kalplerindeki kötülüklerden emin olunması için. Ve e, sadaka verilecekler listesinin içinde bu şık niye kondu? Kalpleri ısındıracaklar diye. Bakın, diğerleri hep ihtiyaç sahiplerine para vermek, mal vermek, ihtiyaçlarını gidermek. Bir de bu şık kondu içine. Bunun anlamı da şu. Yalnız diyor ayet. Bazen de diyor bir kişiye yalnızca para ve mal vererek değil diyor. Ona gelecek sıkıntıyı, eziyeti, zorluğu, işkenceyi engelleyerek, önleyerek de yardım edersin diyor. İşte bu ayetteki kalpleri ısındırılacaklar ifadesinin anlamı budur. Evet, doğruları öğrendiniz.